Değerli ayçiçeği üreticisi dostlarım, ekim öncesinde mutlak surette toprak analizi yaptırarak toprağımızın durumunu görelim ki varsa sorunlarını önceden giderelim. Ve akabinde ekimle birlikte veya ekim öncesi sistemin önerdiği doğru gübreleri doğru miktarda vererek ekimimizi gerçekleştirelim. Bitki boyu kırk elli santime geldiğinde ya da dört beş yaprak dört beş yaprağa geldiğinde yapraktan yüz litre suya bir litre Master Effect, iki yüz elli cc Venibest, iki yüz elli cc Zenova uygulaması e, yaparak bitkinin gelişimini destekleyelim. Ve akabinde baş oluşum öncesi veya traktörün son giriş aşamasında yine ikinci uygulama olarak da yüz litre suya bir litre Master Effect, iki yüz elli cc Venibest, iki yüz elli cc Master K uygulaması yaparak verimliliğimizde yüzde yirmi beş ile kırk beş arasında doğrudan katkı sağlayalım. Yine aynı şekilde tarlamızın kenarından on metrelik bir bölümde kanadımızı kapatalım ki hasat döneminde bizim size olan katkımızı kelle büyüklüklerinden, iç dolgunluğundan e, görme imkanınız olsun.